Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bu grupta gördüğünüz kuşların hepsi hazır uçup oynayan kuşlardır. Hazır uçup oynayan kuşlardır. Kuşları parti parti grup grup çekeceğim. Bakın yanar döner, bozak kuyruk, kirli ala, gök, boz dumanlı kuyruk, kirli, boz dumanlı kirli, boz dumanlı kirli, boz dumanlı benekliler, gök benekli perçem, dumanlı perçem. Bu kuşlarımızın hepsi aktif, uçan, hepsi hazır uçup oynayan kuşlardır arkadaşlar. Kuşların hepsi günlük uçan kuşlardır. Şöyle bir tezgahı bir indireyim. Şöyle şuraya bir getireyim ben kuşları. Kuş fazla olunca tabi toparlaması zor oluyor. Hadi şöyle göstereyim. Toplamak biraz zor olacak. Kuşlarımızın hepsi aktif uçan, hepsi hazırdır bunların. Hepsi iki bin yirmi dört yavrularıdır. Bu da bizim Junior bağırıyor oradan.
Grup grup kuşları çekeceğiz. Beyazlar, Araplar da var daha. Öbür tayfaları da grup grup çekeceğiz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Böyle beş tane arabamız var. Bir çift makaslı damızlık, dişli erkekli. Bir tane hazır. Ayağında marka var, hazır uçan kuş. Şu kuşumuz da hazır, kanatlarını yeni tamamlamış, nefes verilecek. Öbür arabamız da havayı başladır. Böyle beş tane çok kaliteli Arap tayfası var. iki tane hazır, iki tane damızlık, bir tane <clears throat> havayı başta. <clears throat> Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir çift de böyle çok sınıf, boz dumanlı kirli. İkisi de kuşların dişidir. İkisi de kardeştir. Secereli kuşlardır. Şöyle bakın arkadaşlar, dişiye ihtiyacı olan çok sınıf. Ayağında markası da var. Kim alırsa kuşların kimin olduğunda bilgisini veririz. Secereli kuşlardır. Altları, üstleri kuşların dolu dolu. Genç kuşlardır. Kanatları cıvalıdır. Dileyen kanatlarını verip uçurup kapısında başlayabilir. Çok sağlam. Çok kaliteli. İki tane dişi beyler. Arkadaşlar bir tane de böyle bir bozkirlak grup dişi paylaşıyorum. Kuşu havaya başta başlatmışlar. Makaslamışlar. Bilginiz olsun. Çok güzel renk tonajı, kalitesi gerçekten arkadaşlar çok kaliteli bir dişi. Genç bir dişi. Dileyen kuşa kanat verip uçurabilir. Ay maşallah, subhanallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Böyle dört tane de bir sülale beyaz paylaşıyorum. Beyaz perçemli hazır uçan kuştur. Şu beyaz yavru beyler gruplarını almış, takla sersemindedir. Şu beyaz bıyıklıyla arkadaki düz beyaz arkadaşlar havayı baştadır. Bir tane hazır, iki tane havayı başta, bir tane takla serseminde var içinde. Şöyle dört tane çok kaliteli. Genç kuşlardır, daha tüyden yeni çıkıyorlar. Paçaları geliyor geniş geniş.
Şu mesela beyaz erkek falan çok süper bir kuş. Aynı sülale kuşlar arkadaşlar. Beyaz perçemli hazır. Beyaz bıyıklı havayı başta. Düz beyaz olan arkadaki havayı başta. Şu kuyrukları gelen beyaz da takla serseminde arkadaşlar. Şöyle dört tane kaliteli beyaz paylaşıyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Abiler bir çifte böyle havayı başta gök bırakıyorum. Bir tane hazır kardeşleri var. Hazır paylaştığım kuşların içinde bir tane gök erkek vardı. Aynı kardeşleridir. Bunların ikisi de arkadaşlar yavru kızması. İkisi de erkek büyük ihtimal. İkisi de havayı baştadır. Bilginiz olsun. Orada hazır kardeşim de hazırların içinde paylaştım. Alan uçuran abi kardeşim kapısında kaliteli güzel kuş uçurmuş, uçurmak ister. Kapısını da söktürüp devam ettirip oynatacağı bir takım arkadaşlar. İkisi de büyük ihtimal erkek kuşların arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öbür paylaştığım hazır olan da erkek. Bilginiz olsun. İyi kuş uçurmak isteyen malı kaçırmasın abiler. Selamünaleyküm arkadaşlar. Abiler bir çifte böyle boz dumanlı boz dumanlı benekli paylaşıyorum. Damızlıktır. Yavrularını da arkadaşlar hazır grubun içinde bırakmıştım. Boz dumanlı benekler var. Boz dumanlı kirli aynı kuşlardır. Böyle kuşların altları üstleri dolu dolu zımba gibidir. Altından gelen otuz metre otuz beş metre taklalı kuşlardır. Bilginiz olsun. İyi damızlığa ihtiyacı olan, iyi kuş isteyen kuşlar kaçırmasın. Yavruları gene aynı soyundan hazırlar da var. Onları da paylaştım. Oradan da bakabilirsiniz. Altlar üstleri dolu dolu konti garantili bir takımdır arkadaşlar. İyisine ihtiyacı olan değerlendirsin.